Herkese merhaba. Bugün yeni oyun Doom The Dark Ages'la karşınızdayım. 1992'den beri tüm oyunlarını oynadığım Doom serisi yeni oyunuyla karşımızda. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. ID Software'in yeni grafik motoru ID Tech 8'de yapıldı oyun. Daha güzel grafikler, daha iyi aydınlatmalar ve çok daha büyük etkileşim var. En azından öyle olduğu söyleniyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Oyun tüm platformlarda çıkıyor. PlayStation 5'te 2300 TL, Xbox'ta 2350 ama ilk gün itibariyle Xbox Game Pass'te ücretsiz olacak. Steam tarafında ise 50 dolar gibi fiyatı var. O da bugünün kuruyla 1950 TL gibi fiyat ediyor. Bugün oyunu dünyanın en güçlü oyun konsolu olan PlayStation 5 Pro'da oynayacağız. Bakalım PlayStation 5 Pro performansı nasıl? Ben de gerçekten çok merak ediyorum. Hemen videoya geçiyoruz. Geçmeden önce sizden rica ediyorum. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve değerli yorumlarınızı ekleyerek yanımda olursanız inanın çok mutlu olurum. Hadi bakalım Razer'la Doom The Dark Ages başlıyor. Bu arada oyunumuz Türkçe, yani Türkçe dil desteğine sahip. Türkçe demişken size harika bir Türkçe klavyeden bahsetmek istiyorum. Bu muhteşem e-sports klavyenin adı Razer Huntsman V3 Pro. Fırçalanmış alüminyum alaşımlı üst kasaya sahip gövdesi ve Razer Chroma RGB aydınlatması harika, sağlam ve çok güzel duruyor. Manyetik bilek desteği uzun saatler oyun oynarken büyük rahatlık sunuyor. Türkçe tuş dizilimine sahip klavye silinmez, yıpranmaz ve paslanmaz double shot tuş başlıklarına sahip. Son teknoloji Gen 2 analog optik switchler, hızlı tetikleme modu ve ayarlanabilir çalışma aralığı için kızılötesi ışık kullanıyor. Ultra hızlı tekrarlanan girişler için hızlı tetikleme modunu istediğimiz zaman klavye üzerinden açıp kapatabiliriz. Bu mod kapalıyken tuşun kavrama seviyesine ulaşmak için orta seviyeye kadar basmamız gerekiyor. Bu bize zaman kaybettiriyor. Mod açıldığında ise tuşun kavrama noktası anlık olarak sizin tuşu basmayı bıraktığınız seviyede sıfırlanıyor. Böylelikle her basışta zaman kaybı yaşamamış oluyorsunuz. Bu nedenle manyetik alanlar kullanan ve sıcaklıktan etkilenen Hall Effect switchlere göre büyük bir avantaj sağlıyor. 3 özel medya düğmesi ve çok fonksiyonlu tekerlek şeklindeki dijital kadran tuşu, medya kontrolü, özel makrolar ve ses seviyesi için kullanılabiliyor. Razer Synapse ile tüm bu özellikleri, kapsamlı özelleştirmeleri, kişisel tuş atamalarını, oyun modunu ve aydınlatma ayarlarını çok detaylı olarak yapmak mümkün. Bakalım PlayStation 5 Pro performansı nasıl? Neler göreceğiz? Kalim. Agent D. Nur gezegeni. Oğlum ne yaptınız lan adamı? Oo. Ulan adama fatality çekti. Burada bir paralel evren var arkadaşlar. Bu evrende yine yaşayan insanlar var. Ve insanların çok korktuğu, savaştığı bu iblisler var.
Another fool's errand, witch. You have wasted our time once again.
We We will not leave here until the heart of Argent is found.
Yani dünyayı başımıza geçirecekler.
It is close.
Bu gezegeni insanlığın başına geçirecekler.
The Horde will tear this village to pieces, but our time is running out. Soon, the humans will summon him.
Evet, o çağıracak dedikleri de biziz arkadaşlar. Yani Slayer. Yakında insanlar Slayer çağıracak. Bir an önce bu köyü ele almalıyız dedi.
The barrier is still holding, but our scans show that 3 portals were opened from inside the village.
The demons couldn't get past the barrier, so their followers are letting them in. Thera!
The transports.
Bu portallar cehenneme açılıyor arkadaşlar.
How much time?
Cehennemden insanlık alemine akan bir portal açılıyor.
Get me the new bishop.
3 tane var hatta.
Valen's armored division is still an hour away.
We could try and launch the Outlands.
There is no time. Bishop Creed. We need him.
Baş rahip Creed de bizim başımız. Yani Slayer'ların başları. Baş rahibe mesaj geldi. Sana ihtiyacımız var rahip.
Commander Thera, this temple must remain guarded.
Evet, bu tapınak ne olursa olsun korunmalı.
The village of Kalim is a mining settlement. If it falls, everything will be destroyed, including your Sentinel energy reserves.
Evet, muhafızların enerjilerini sağladığı madenlerin de kaynağı aynı zamanda bu köy. Ve bu köy elden giderse insanlık biter.
Launch the Slayer.
O yüzden Slayer'ı hazırla. Ve bu da biziz.
Total purification targeted for the village of Kalim.
Aman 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 aman. Evet, şimdi yeryüzüne gönderileceğiz ve hayatımız pahasına bu köyü kurtaracağız. Pompalı tüfeğimiz, kalkanımız, hem de testereli. Pompalı tüfeğimiz, shotgun'ımız eksik olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Manyetik.
Launching the Slayer in 3, 2, 1. Release.
Gönder gitsin. Oo. DualSense çıldırdı arkadaşlar. DualSense çıldırıyor. Sizi çıktığınız cehenneme geri göndereceğim.
Aman aman aman. İşte bu. <laughs> Doom The Dark Ages başlıyor. Muhteşem müzikler eşliğinde. Zaten Doom'un müziklerini çok seviyorum. Ama ben Doom'un müziklerini yani şu anda beni daha iyi duyun diye biraz daha kısacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Oy oy oy, ne kadar güzel görünüyor oyun. Evet, ID Tech 8 grafik motoruyla yaptılar oyunu biliyorsunuz. Bahsetmiştim.
Impact confirmed. The Slayer has been activated.
ID Software'in yeni grafik motoru. Şöyle bakalım, etkileşimden özellikle bahsediyorlardı yapımcılar. Gayet güzel. Hadi bakalım. Neredesiniz lan? <laughs> O yine hızlı, yine hızlı. Bunu yapacağız. Kalkan mı yapacağız? Kalkan yapalım. Bakın sol altta kalkanın gücü var. O azalıyor. Daha sonrasında tekrar dinlenince doluyor. Oğlum ne yapmışlar lan insanları? Halkımızı ne hale getirmişler? Ağaçlara asmışlar. Şimdi intikamınızı alırım sizin. <laughs> Klasik Doom işte. Yine her zamanki gibi hızlı. Şu güzel olmuş arkadaşlar. L2 ile nişan alıyorsunuz. R1 ile o kayma hareketini yapıyorsunuz. Nalçak ne yaptın adamı? Tamam. Hemen şöyle tutalım. Oho! Tekmenin kralını yedi. Ya şuraya bakar mısın? Sisler, misler. Tane tane yağmurlar. Çok çok iyi görünüyor oyun ya. Bakın bu eldivenlerden 3 tane alabiliyoruz. 3'ünü aldığımızda combo yapabiliyoruz. Üçlü combo. Kalkanları da alalım. Tamam. Şu eldiveni yine doldurayım. 1, 2 ve 3.
Hazır gelmişken hemen şunları da dolduralım. Boş gitmeyelim abi. Şurada bir şey olabilir mi? Bakın tam zırh. Doom böyle arcade bir oyun gibi görünebilir ama arkadaşlar rol yapma öğeleri var. O yüzden köşe bucak gezmenizi tavsiye ederim eğer zamanınız varsa. Ulan ne kadar iyi yapmışlar dumanları ya. Bakın arkadaşlar ateşin üzerindeki o dalgalanmaya bak. Isı dalgasına bakın. Tamam. Hızlıca kalkan yapıp parry mi yapacağız? Ha, geri gönderiyoruz. Okey. Doğru zamanlama yaparsak eğer kalkanla bize gelen şeyleri geri sektirebiliyoruz. Evet, mavi anahtarımızı aldık.
He's at ground zero. Key located.
Şimdi geri dönebiliriz artık o mavi kapana. Buradan. Çocuklar geldim. Evet, mavi anahtarla açtık. Evet, bu portal kapanması gerekiyor abi. Bu portal sıkıntılı. Şu yağmur mağmur.
Once he kills the demons, the portals will collapse.
Tamam. Evet arkadaşlar. Hedefleri gördük. Şuraları kaldıracağız abi. Birinci geçit bitti. Portal'ın bir tanesi bitti abi. Şimdi diğerlerine gideceğiz. Gel çocuğum. Evet, ikinci geçit de bitti. İki tane kaldı. Evet. Yeni bir silah. Bayılırız yeni silahlara. Evet arkadaşlar. Doğrayıcı çıktı. Arka arkaya dikenli kazıkla atabiliyor. Artık silah çarkımız var. Silahlar arttıkça yeni silahlar kullanabileceğiz. 3 numara da tamam. Son bir tane kaldı. Son bir geçit kaldı.
Tamam.
All hell gates closed. The village is secure.
Bütün geçitler temizlendi ve artık köy güvende. İnanmıyorum. Titan geliyor. Bakar mısınız? Ulan God of War'a döndü ya bu oyun. Oh be. Vay, ambiyans çok iyi ya ortam. Çekil bakayım.
They're making a final push.
Sen kullanmayı bilmiyorsun. Kullansaydın zaten <laughs> ölmezdin. Oho. Mitralyoz. Abi alevli koşanlar var, ona dikkat etmemiz lazım. Şunlara. Üf.
Titan advancing.
BFC attık. Aha bu da başladı yine. Ha kolunu kopardım. Şu kolunu ateş edeyim de kolu gitsin ya. Bacağını vursak ne olur? Ne yapıyorsun lan? Ulan tam vuruyordu valla son anda. Ateş!
Titan down. All remaining enemy targets have been neutralized.
Aynen öyle. Geber. Titan'ın işi bitti. Of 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 of. Adam ya, adam adam. Şuraya bakar mısınız kovanlara? Ya ben olmasaydım bitmiştiniz. Hop geri. Yeni bir haritayla tekrar başlıyoruz. Şimdi yeni silah alacağız. Yeni bir eklenti. Testere eklentisi. Hem de kalkana. Of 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 of. Hem de motorlu. <laughs> Tamam, tam bizlik. L1 ile tamam.
Targeting demonic threat.
L1 ile atıyoruz. Böyle ağır çekim, tam kelleye koyalım.
İyiymiş bu. Ohohoho. Ulan nasıl güçlü bu? Bu nasıl bir testere? Valla kaç adam olursa olsun kesiyor, biçiyor.
Reroute all units to the energy relay.
Muhtemelen bunu da keser. Güzel. 75 tane altın topladık. Bakalım bu altınlarla neler yapacağız. Bu topladığımız altınlarla, tayf taşlarıyla arkadaşlar burada silahlarımızı güçlendirebiliyoruz ve geliştirebiliyoruz. Kalkan, yakın dövüş ve silahlar. Silahlarımız içerisinde neyimiz var? Makine tüfeğimiz var. Çivi atan yani. Buna mod ekleyebiliyoruz. Kalkan dersek bakın arkadaşlar, kalkan geliştirme ağacı var. <laughs> Farklı farklı kalkan özellikleri var ve bunların üzerine rünler de takılabiliyor. Yakın dövüşte aynı şekilde yeni özellikler ekliyoruz. Tabi bunların her biri altın kullanıyor. Ekstra özellik ekleyebiliyoruz. Mesela düşmanı yakma özelliği gibi. Ama öncelikle ilk kademeyi açmamız lazım. Bunu satın alalım. Yakıcı fişekler aldık. Bir sonraki bedel 125 altın. Şu anda 125 altınımız yok tabii ki. 25 altınımız var. 50 altında da yakın dövüş için geliştirmeler yapacağız ama biraz da altın toplamamız lazım. Tamam. Burada altın toplamanın, yani para toplamanın ne kadar önemli olduğunu da anlamış olduk.
The command room has a key. Mark it on the player's map.
Evet, mavi kartı bulduk. Mavi kartla giriş yaptık.
Welcome to Research and Development.
Yeni silah. Bayılırız abi yeni silah. Tabanca. Evet arkadaşlar, tabancamızı da aldık. İvmelendirici. Uzi gibi plazma atıyor.
Plasma gun test in progress. Please clear the floor.
Evet. Baya baya Uzi gibi ya. Çok seri. O plazma kalkanlara karşı çok etkili bu silah. Bakın bu silah hemen deliyor plazma kalkan olanları. Yani her düşmanın farklı şeyi var. Etkili silah var düşmana karşı. Oho! Manyak titan var burada.
Yeter artık ha. Senin kalbini sökerim. <laughs> Güzel. Kalıcı olarak sağlık kapasitemiz 100'den 110'a çıktı arkadaşlar. Bu önderleri öldürürsek baştaki adamları sağlık geliştirmesi kazanmış oluyoruz. Kalıcı şekilde. İnanmıyorum. Binecek miyiz? Dev robotun yanına geldik ve asansörle kafasına doğru çıkıyoruz şimdi. Evet. Dev robot kullanacağız. Kardeşim ben küçükken bir çizgi film vardı. Voltron. Bilenler bilir. Voltron'u oluşturuyoruz diye böyle robotun içine binerdik. Çizgi filmde. Dev robotları kontrol ediyorlardı kahramanlar. Onu andırdı. Evet. Vallahi kullanacağız.
Engines online.
Hadi motorlar aktif. Ha, bağlanıyor bir de robota.
Neuralink established.
Nöral bağlantı yaptı. Direkt beynen de bağlandı yani. Haydi bakalım. Şunlara bir yumruk sallayayım bakayım. <laughs> Ohoho. <laughs> Köprü, köprü. Var mı gelecek olan? Ne dayak attık be. Avuç darbesi. Biraz Oryuken gibi oldu. Uçan yumruk, roket yumruk.
Core malfunctioning.
Geber. Ulan baya Demon Souls oynuyor sanki ya. Ulan bana peri yaptırıyor ya.
Dimensional barrier is shutting down. We can't stop it now.
Doşluyoruz.
Harikasın adamım.
More Titans ahead. Support team, deploy weaponry.
Incoming.
Dev robota silah mı gelecek yoksa? İnanmıyorum. Double mitralyöz. Baya bu büyük robot için silahlar falan geliyor. Öyle artık be. Bence oyunun temposunu bu dev robot muhabbeti biraz düşürmüş. Çünkü Doom'un oynanışına aykırı arkadaşlar. Doom biliyorsunuz hızlı bir oyun. Patara kütara patara kütara oynayacağımız bir oyun.
Sire, Slayer is approaching the core.
The barrier is critical. Relay overloading.
We need to pull everyone back.
Haydi bakalım. Gel buraya. Çekirdeği çıkardık.
That core will explode. He needs to evacuate now.
Evet. Bu robot bölümünü biraz fazla uzatmışlar. Ve adamları öldürmeden de pek gidemiyorsun. Oyunda temposunu düşürdüğünü düşünüyorum işin açıkçası. Bir böyle dev boss eksikti. Bakar mısınız abi? Baya arkadaşlar Demon's Souls'ta o yuvarlakla dodge'luyoruz ya düşmanı. Aynı o şekilde dodge'luyoruz. Yani ne alakası var ya? Heh, kalkanları gitti. Yeter artık be. Heh. Ağzına sokayım. This is Sparta! <laughs> Aynen, madenin tam dibine gönderdik.
Hadi gidelim buradan. Doom her zamanki Doom. Oyun akıcı, güzel grafiklere sahip, keskin ve gerçekten muhteşem bir optimizasyona sahip. Ama ilk defa bir Doom oyununda dev mecha robot kullandık. Bu bölüm, yani o bölümdeki bölüm tasarımı bence Doom'a pek uymamış. Yani biraz hantal kalmış. Eğer aranızda benim gibi klasik Doom hayranları varsa bu bölümde biraz canı sıkılabilir ama bu bölümü atlattıktan sonra oyunun geri kalanı çok akıcı bir şekilde, keyifli bir şekilde aynı klasik Doom severlere uyacak şekilde oynanıyor ve eskisinden daha da güzel grafiklere ve eğlenceye sahip. Umarım yardım dokunmuştur. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, desteğinizi göstermek adına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde, oyunlarda ve incelemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.